Çok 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 yok. Uçurum bile intiharıma hasta. Sokakta kovala, karakolda bekliyor seni pasta. Hayat senin istediğin yaşına bas ahbap. İstediğin yaşına bas ahbap. Kodomanın yasaları şeklimize kast. Merso'ya satıyorken ülkemin kızları kendini, halimiz vasat. What's up baby, what's up baby, what's up baby. Gözlerine baksam baby, baksam baby, baksam baby. Torbacıya çatsak baby, çatsak baby, çatsak baby, çatsak baby. Gözlerine baksam baby, baksam baby, baksam baby. Baby, what's up baby, what's up baby. Torbacıya çatsak baby, baby. Türkçe rapte fail halde gezginin dışında bence mahallemde çalın darbukaları gözüme takılan kıçına pandik atarım adara zaten hayatı.
Alo, hayatımda bir hatasın hayatım.
Yıllarında mahkemesini yap, kafanda ranzalarda yat, bunalma.